Bugün Super Bear'da speedrun yapmaya çalışacağız kuzenimle. Şimdi ben Kaplumbağa Köyü'nü bitirdim. O oyun kasıyor. Özür dilerim, oyun kasıyor. Aa, düzeldi.
Kota gir.
Şimdi yeni bir parti oluştur. Kuzenimi de alacağım. A hatası diyor yine. Açıyorum. Yine A yeter. Tamam. 75 19 8. Tamam. Geldi. Hazır dedik.
Şekillerimizi görüyorsunuz, mükemmel. Görünümlerimizi
Şimdi ya oğlum duyuyor. <laughs> Nereden başlasak? Aslında speedrun mı yapacağız ya?
Hı.
Doğru, sadece speedrun kaldı. Oğlum oyun çok kasıyor. Çok kötü kasıyor. Çöl neredeyiz? Çöl şurada. Speedrun çok ya, hadi. Kanka çölde ilk hangisini yapacağız biz?
Bildiğimizi
Hangisini biliyoruz?
En kolaylarını.
Ben timsahtan başlayayım.
Timsah da yok ki. Aa, var.
Ben başlarım ondan. Sen merak... Ya reklam. Arkadaşlar maalesef reklamı geçemiyoruz. Üzülmeyin. Atlayabilirsiniz. Tamamdır. Kasmasa olmuyor zaten. Bin şuraya.
Aa, ben şey açmadım, bir dakika.
Yapamayacağım, çok kasıyor. Ben de sayaç açık. Arkadaşlar o kadar uzun sürüyor ki. Çok kasıyor. Şöyle. Geldim.
Aa, benim de açık, sen açtın diye.
Kaç saniye oldu senin?
2 3 falan.
Benim 2-3 değil. Neredeydi o şimdi? Nereden alıyorduk ya? Kaç saniye oldu?
Kanka ben direkt gidiyorum, parkur var ya bir tane görünmez oluyor. Ben ondayım.
Ya nerede o? Abi altın olmuş. Gözümün önündekini görememişim ki. Al işte. Ne oldu? Takım zamanı. Ne şu an? Olmadı. Oğlum yapamadık. Tam biz speedrun yapmayacağız da ne yapacağız? Tam biz ayıları gösterdik kanka. Ben şu sayıcı kapatayım da. Tamam. Birincisini gösterdik arkadaşlar. İkincisi şurada. Bakın buranın üstünde var. Hemen alayım sizin için. Geliyorsunuz. Böyle.
Yani o kadar uğraştık, beğenin. Yani uğraşmadık da.
Uğraşacağım.
Öylesine söylüyorum, merak etmeyin. Gerek yok yani beğenmenize. Zaten video kalitesi de çok düşük. Beğenmenize gerek yok. İstediğinizi yapın. Kuzenim bir tane kurtarmış. Ne kurtarmış? Bakın burada var. Çıkamadım. Noob'um ben.
Ben onu yaptım zaten.
Ya bir dur lan. Bunu mu yaptın? E kanka ben buraya boşuna mı çıktım? Sen bunu mu yaptın?
Ne göster?
Bak ekrandan benim nerede olduğuma.
Yo.
Heh. Ya bu kadar uzun sürmesin. Tamam bakın burada var. Bunun anahtarını alıyorsunuz bu üstten. Atlıyorsunuz. Açtınız. Tamam. Bakın burada 125 mi 150 mi ne para toplamanız lazım. Sonra bir tane para isteyen var. Neredeydi o?
Yukarıda ben merdiveni açtım.
Ha, tamam. Bakın o tam şurada. Şuraya bakın, orada ev var onun yanında. Ben şuradakini yapayım. Alp benim olduğum yerdekini yaptın mı?
Hangisini?
Bak ben neredeyim? Of, kasması olmuyor.
Onu yapmadım da diğerini yaptım ben.
Tamam ben bunu yapayım.
Diğerini yapıyorum.
Ben bunu yapayım. Anahtar neredeydi? Şurada olması lazım. Abi video kalitesi çok düşük. Kasıyor hep. Oğlum burada anahtar yok muydu lan?
Oğlum onun diğerinde var.
Burada labirent olması lazım. Heh şuraya. Dur lan orada. Oğlum ya kafam. Heh. Ben de onu yapacaktım he. Onu arıyordum.
Orada bir tane daha var ama.
Biliyorum oğlum, ben şimdi ona gidiyorum. Şöyle. Arkadaşlar konsolumuz yok. Bir şey olmaz herhalde. Oğlum biz bunun boss'unu yapacağız daha. Biliyorsun değil mi?
Hmm. Onun için hızlı hızlı yapıyorum ya bunları.
Şimdi burada kol olması lazım burada.
Ben iki tane kurtardım.
Ben bir tane kurtardım. Burada kol vardı, onu arıyorum. Ya arkadaşlar özür dileriz. Çok kasıyor. Kanka buradaki kol neredeydi? Şimdi kolu çekeceğim de yapacağız. Allah Allah. Bu arada kostümüm nasıl? Beğendiyseniz yorum yapın. Kanka kol ya. Hah şurada. O ne anahtar? Ben onu nasıl alacağım? Ya yürüyün gidin ya. Çok kasıyor.
Aldım. Oğlum çok fazla kasmıyor mu?
4 dakikada 3 tane kurtardım.
Ben ikinciyi kurtardım. Ya reklam. Arkadaşlar böyle geçebilirsiniz. Kanka kızsana. <laughs> Reklam sesi oraya kadar geliyor. Ben senle böyle. O bitti. Oha oha ya. Abi sese bak. Ya yeter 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 yeter. Gerçekten çok kötü kasıyor. Noro noro. Bas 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 bas. Arkadaşlar özür dileriz. Bu ne? Ya. Ay kanka.
Hı.
Bak.
Allah'ım ya.
<laughs> Neyse biz 5 tanesini kurtardık herhalde, değil mi?
Evet.
Tamam. Kuzenimin kurtardıklarını biliyorsunuzdur herhalde. Bilmiyorsanız da arayın. Gösteremem. Çok kötü kasıyor çünkü.
Lan attı.
Tamam benimki çıktı ya, ondan attı. Neyse ben kurayım hemen. Yani yapacak bir şey yok. Şuraya.
Biz bir şey.
Oyun sesini de kısayım. Biraz açayım. Şöyle.
Kod istiyorum.
Bekle. Kod. Bir dakika. Ya hadi.
Ben açsam aç.
94 45 3. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Miyav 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 miyav. Evet hemen çöle gidiyoruz. Arkadaşlar biz neden çölden başladık bilmiyoruz da. Beğenirseniz kaplumbağa köyünü yaparız. Sonra şey yaparız. Bebekler dünyası. Yani kovanı yaparsınız zaten. Onda kurtarılmıyor.
Kovana giremiyoruz.
Evet. Kovan bitince zaten şey oluyor. Vermiş oluyor ayı.
Hayır bir de şey var. Speedrun var.
Evet.
Biz gösteriyoruz yerlerini, siz yapın bir zahmet.
Biz burayı yaptık. Ben timsahla şu üsttekini yaptım. Daha ne kaldı ya?
Paralı kaldı. Arkadaşlar paralıyı ben söyledim. Abi biz 5 yaptık değil mi?
Evet. Ben piramittekine gidiyorum.
Neler kaldı?
Sen haritayı...
Oğlum piramitte var mı?
Piramitte var ya. Aa, piramitte boss var.
Aa evet, boss'u yapak. Gel.
Ben yolu ezbere biliyorum galiba.
Aa, lan attı beni. Kanka sen girdin mi?
Evet.
Lan niye girdin? Sen en başa geç, ben sana yolu söyleyeyim şimdi, kafan karışmasın. Sonra oradan çıkamayacağım, bir şeyler olacak. Bak şimdi kanka. Geldin mi en başa? Ha?
Bir dakika gelemem.
Gel en başa göstereyim ben. Hatta söyleyeyim. Söylüyorum.
Bir dakika.
Yani ne bir dakika bir dakika. Gel en başa. Kayboldun herhalde sen. Oğlum senin sayaç Allah açık mı? Tamam oraya başladım.
Tam geldim.
En sola git. Yukarı çık. Sağa dön. Yukarı, en yukarı. Sağ. En yukarı yine. Sağa git. Aşağı. Dur orada. En sağa git.
Buradan zaten
En sağ. Tam buradan çık. Sonra ne yapıyorsun? Soldan döncelik yerden. Yukarı, en yukarı, en sağ, en yukarı, en sol, en alt, en sol, en yukarı. Tamam. Ben de geleyim. <clears throat> Şimdi boss'la dövüşeceğiz arkadaşlar.
boss. Buradaki boss.
Çok zor bu.
Bir tane daha var boss'ta arkadaşlar. Onu alacağız şimdi.
Boss, evet. Uyan. Bu nasıl uyanıyordu?
Vuracağız.
Vurulmuyor ki. Heh, üstüne şey yapıyor. Üstüne çıkıyoruz. Kanka bak. Arkadaşlar bu çok zor ya. Bir de şu kar vadisinin mi ne?
Bam.
Oy. Hiç oğlum beklemedim lan hiç. Şimdi oraya o hangisiydi? Kanka ben onu getireyim buraya, sen şey yap. Sen sık. Bak buraya gelsin o.
Gel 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 gel.
Bana gelsin o. Dur. Bastım. Bir canı kaldı. Arkadaşlar bunu iki kişi yapmak daha kolay. Çünkü bir kişi yaparsanız zor olur. Yanlışa bastım.
Ben öldüm.
Farecikler gidin. Kanka sen gel hemen.
Bekle, 9 saniye falan var.
Ben şey yapıyorum yani. Benim 6 canım olduğu için. Hemen bas bas bas. Tamam, öldürdüm. Sen gel. Tamam arkadaşlar, bunu da alıyorsunuz.
Sen oradakini.
Geldiniz, bunu aldınız. Buradan yok, bu çıkış. Burada.
Ben çıkışa gidiyorum.
Bakın böyle açıyorsun. İyi reklam ya. Bekle. Kripto.